Hayırlı uğurlu olsun. Önce camia adına, şehir adına, kulübümüz adına, bizler adına çok mutlu ve heyecanlıyım. Tekrar burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Ya, yönetim kurulumuza ve başkanımıza teşekkür ediyorum. Bize bu görevi layık gördükleri için. Tabii artık ligin ikinci yarısı başladı ama biliyorsunuz on dört tane maç oynayacağız ve çok sıkışık bir takvim. Aslında üç ay sonra Nisan'ın yirmi beşinde sezon bitiyor. Yani tabiri caizse göz açıp kapayıncaya kadar çok çabuk geçecek süreç. E bu anlamda zaten şehirde net bir birliktelik var, beraberlik var, bütünleşme var. Biz bunu biraz daha yukarı çekmek, her anlamda hem saha içinde hem saha dışında yukarı çekmek, birlikteliği daha da yukarı çeke-, çekerek organizasyonu daha iyi bir şekilde sağlamak için buraya geldik. İnşallah bunda da hep beraber, ben hep söylüyorum bunun farklı farklı dinamikleri var. Bunların hepsini harekete geçirip hep beraber bu üç aylık süreçte sakin kalıp ama çok çalışıp kendimize güvenerek, mütevazı olarak inşallah dediğim gibi Nisan'ın yirmi beşinde hedefe ulaşmış bir Bursaspor olarak hep beraber sezonu kapatırız.
Hocam takımın transfer ihtiyacı var mı? Transfer düşünüyor musun?
Ya transferle alakalı şöyle söyleyeyim. Bunlar yani yönetim kurulunda zaten belirli planları var. İstişaresini biz zaten dün yaptık ama şu an halihazırda ben transferle alakalı bir şey söylemek istemiyorum. İki gün sonra maç var. Yani gerçekten biz geldik işte bugün antrenman yapacağız. Yarın sabah antrenman yapıp deplasmana gideceğiz. Küçük küçük dokunuşlar yapmaya çalışacağız takımla alakalı. Şu an sadece yani çarşamba gününe odaklandık. Pazar günü bir maçta oynayacağız biliyorsunuz. Sonra bir haftalık bir aramız var. Orada biraz nefes alabiliriz. Tabii ki sürede ara-, azalıyor. Ee, son on güne girildi o anlamda. Ama dediğim gibi kulüp bununla alakalı çalışmalarını yapıyor. Sağlıklı bir şekilde yani bize uygun, mevkisel onları zaten konuşuyoruz ama mevkilere çok girmek istemiyorum. Bize uygun, grubun içine uygun, oyun, oyun planımıza uygun oyuncu bulursak aramıza katabiliriz. Ama dediğim gibi bununla alakalı şu an önceliğimiz çarşamba günkü oynayacağımız karşılaşma. Moral motivasyonları da yüksek. Ya zaten nerede olduklarının farkındalar. Zaten geçen se-, ben onları da söyledim. Geçen sene sezon başı bir başlangıç başladı Bursa'da. E, şu anda da bir buçuk yıldır burada olanlar var. Bu sezon başı gelenler var. Devre arası bu grubun içine katılanlar var. Bu anlamda takım ne, nerede oynadığının, ne beklendiğinin, camianın ne beklediğinin farkında. Ama bu soruya ben bir parantez açayım. Yani özellikle taraftarlarımız evet çok zaten her maç stadı dolduruyorlar. Çok ciddi bir destek var. Oyuncu grubumuza biraz daha toleranslı olmalarını ben rica ediyorum. Yani çünkü Bursaspor, Bursaspor. Nerede olursa olsun. Yani şu an Süper Lig'de bile böyle seyirci kitlesi yok. Yani o baskı, o stres bazen oyuncuların, çünkü o yani o konuşmalardan biraz onu çıkardım. Yani taraftarımızdan özellikle hata olabilir, oyun içinde hata olabilir, gol yiyebiliriz, tolere edilebilir şeyler olacaktır. Hata yüzde yüz olacaktır. Ben hep derim, hiçbir oyuncu hiçbir maçı kariyeri boyunca hatasız bitiremez. Ama pas hatası yapar, ama kademe hatası, konuşma hatası, Tercih hatası vuruş yapar yani. Önemli olan iyi konsantre olup, iyi çalışıp, iyi odaklanıp hatayı en aza indirmek. Biz de her maç hatayı rakiplerden daha az yapmaya çalışacağız. Zaten kalitemiz var. Ama bununla beraber de mücadele gücü yüksek bir ligde oynuyoruz. En az rakibimiz kadar koşmalı ve mücadele etmeliyiz. Bunun da farkındayız. E bu anlamda oyuncularla kısa bir toplantı yaptık. E sürekli zaten şimdi beraber de olacağız. Bu süreci ilerle sağlıklı bir şekilde ilerleteceğiz. Ama özellikle ben taraftarımızdan tekrar rica ediyorum. Yani evet, takımın her maçını kazanmasını istiyorlar. Biz de her maçı kazanmak için zaten oynayacağız içeride dışarıda. Ama lütfen oyuncu grubumuzla alakalı özellikle biraz daha maç içinde toleranslı olurlarsa, hani bunu yanlış anlaşılmasın söyleyeyim. Hani bugüne kadar çok tepki verdiler anlamında söylemiyorum. Ama işte bazı ayrılan arkadaşlar oldu tecrübeli olmasına rağmen. Çünkü dediğim gibi burası büyük bir camia, beklentiler çok fazla. Bu anlamda da herkesin, hepimizin üzerine düşenler var. Herkes üzerine düşeni yaptığı takdirde inşallah hep beraber sezon sonu mutlu bir şekilde sezonu bitirmiş olacağız zaten. Ben buna inanıyorum ki onun için zaten buradayız. Bu maçın özelinde değil. Ben çok sistemlere takılan bir teknik adam değilim. Üçlü, dörtlü, dört üç üç, dört iki üç bir, üç beş iki, üç dört üç. Bunlardan ziyade, dizilişlerden ziyade plana daha odaklıyım. Yani plan ne olacak? Oyun planımız ne olacak? Rakibe göre küçük dokunuşlar olacak ama temel taşlarımız olacak. Biz ne yap biz ne yapacağız? Top bizdeyken ne yapacağız? Hücumda ne yapacağız? Savunmada ne yapacağız? Önemli olan bunlar. Tabii ki takım profiline uygun da bir diziliş sistemimiz muhakkak olacak. Ama bu oyun içinde de değişebilir. Oyuncu sokmadan da değiştirebiliriz. Mevcut içerideki grupla da yapabiliriz. Oyuncu sokarak da değiştirebiliriz. Bir maç üçlü, bir maç dörtlü de oynayabiliriz. Bununla alakalı çok net hani şunu oynayacağız, bunu oynayacağız diye çok hani katı bir düşüncem benim hiçbir zaman olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Bu anlamda esneyimdir. Yani uygun oyuncu grubuna uygun bir plan bulmak ve onların performansını en, en yukarıya çık- çıkarmak önemli olan. Ama dediğim gibi dizilişten ziyade çok daha fazla önem vereceğimiz bizim oyun planımız olacak. Hem hücumda hem savunmada beraber oynamaya hareket edeceğiz. Takım boyuna çok dikkat edeceğiz ve oyunun ritmini biraz yükseltmemiz gerekiyor. Hem takım boyu hem de oyunun hızı, oyunun ritmini bu anlamda çok ciddi anlamda çalışmalarımız olacak. Tabii bu kısa vadede belki çok hemen cevap veremeyebilir ama uzun vadede hani ilerleyen haftalarda bunlarla alakalı da farklılıklar olduğunu göreceksiniz inşallah. Hakkı bu maç aramızda olmayacak tekrar. Ee, onun haricinde çok ciddi bir sakatlığımız yok. Bilinen sakatlar haricinde çok ciddi bir sakatlığımız yok şu anda.